Selamünaleyküm. Efendim merhabalar, nasılsınız?
Nasılsınız? Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Allah iyilikler versin. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Allah'ın izniyle.
Evet, merhabalar efendim cümleten.
Çok teşekkür ederim. Merhabalar.
Nasıl Temmuz efendim darbesine de e, canımızı, kefenimizi giyerek, canımızı ortaya koyarak karşı gelmiş bir liderin ve milletin hiç hiçbirisini tasvip etmiyoruz.
Ha, tamam. Peki altmış darbesi, altmış darbesini tasvip ediyorsunuz, mağdurusunuz. Siz de mağdur. Tabii siz de mağdursunuz. Biz bakın.
Biz hiçbir hiçbir darbeyi, hiçbir darbeyi meşru görmeyiz.
Bak Sayın Vekilim, Sayın Vekilim, ben üniversite hocasıyım, profesörüm. Adli tıp hocasıyım, hukukçuyuz. Ben de gençlik kollarından geliyorum Adalet Partisi'nin. Adalet Partisi bugün genel başkanı. Süleyman Demirel'in Erbakan Hoca'nın yanında yetiştik hepimiz. Siz de bilin. Erbakan Hoca'nın bürokratıyım ben. Müsteşarıyım. Bizler o dönemleri beraber yaşadık sizinle. Sizlerle aynı kişileriz bizler. Şu anda plakalar farklı olsa da aynı kişileriz. Biz iki tane ciddi darbe yaşadık, bir tane mıhtıra yaşadık geçmişte. on beş Temmuz'da yaşadık hep beraber. Değil mi? Bunlar da yaşadık. Bu dış güçlerin cuntacı zihniyeti üzerinden askerimiz peygamber ocağıdır. Tenzih ediyoruz çoğunu. Ama az bir azınlık vardır bu namussuzlar. Emperyalist bağlantılı. Bunları gördük. FETÖ'cü çıktı. Daha önce başka mihraklar vardı. Kenan Evren vardı. Bülent Ulusu hükümeti kuruldu. Bunların hepsini gördük. Hepimiz mağdur muyuz? Bundan mağduruz. Bu ülkeye beraber sahip çıkmak zorundayız Sayın Vekilim. Sahip çıkarken de kanunu baş tacı yapmamız lazım hukuku. Hukukun üstünlüğünü kabul etmemiz lazım. Demokrasiyi. Yani parti devleti kurmamamız lazım. Bakın parti devleti çok tehlikelidir. O kadar tehlikelidir ki parti devleti. Bu yarın hepimizi yakar. Bizler çünkü sizin seçmeniniz bizim seçmenimiz. Siz de bizle berabersiniz. Eski beraberliğimiz var, kardeşiz biz. Plakaları ayırdık. Vatan için birlikte olmamız lazım. Demokrasinin ayarını sonuna kadar açmamız lazım.
Evet.
Ama demokrasinin ayarı şu anda biraz kısık. Bak söyleyeyim.
Yok, kısık değil, çok kısık.
Neden kısık bak?
Şimdi sizi dinledim hocam.
Bak kısık. Neden? Bakın Tayyip Bey benim eski arkadaşım.
Şöyle, şöyle ben de konuşacağım da.
Sizin de dostunuz benim eski arkadaşım. Ben, bakın ben müsteşarken Sayın Belediye Başkanımız, Sayın Belediye Başkanımız beni arardı.
Evet, sizi dinliyorum. Ben konuşacağım şimdi, evet.
Derdi ki ya şu hastanelerimiz Gurabayı, Haseki Hastanesi'ni bize versinler.
Evet.
Elimizden alınmış belediyenin. Ondan sonra Bezmialem'in vakfiyesi var. Ben Vakıf Guraba'da da doktorluk yaptım. Ben çok yakınım size. Öyle birisiyim.
Evet. Şimdi değerli hocam, şöyle.
He, öyle birisiniz. Bakın bunun şikayetini yapan şimdi de başkalarının şikayet etmesine sebep olmamalı. Olmamalı.
Olmuyoruz zaten, olmayacağız da.
Olmayacak. Sizler güzel insanlarsınız.
O olmuyoruz da olmayacağız.
Bakın ne zaman ne zaman yaptınız siz?
Ve başkan yardımcısı olarak görev yaptım ben.
Şemsi Hoca'yla ben.
on iki sene, on iki sene.
Şemsi Hoca'yla. Beni niye tanımıyorsunuz peki?
Ben sizi tanıyorum canım. Kim?
Kardeşim.
Ben sizi tanımıyorum dedim mi?
Ama bilmiyorum.
Hadi ya.
Sayın Vekilim bir şey yok. Ben, yok ben sizi tanımadım.
Hayır bir dakika, bir dakika. Bak bir dakika, ben şey, niye ama şöyle, ben sizi tanımıyorum demedim ki.
Niye tanımadım ben sizi? Siz kurumda çalışıyordunuz o zaman.
Efendim? Tabii ben Adli Tıp Kurumu.
Kurumdaydınız o zaman. Kurumundaydınız. Üniversitede değildiniz.
Kurum başkan yardımcısı. Bak şöyle, ben geldim topluluğa, bir dakika hocam, bir dakika, bir dakika.
Tamam. Tamam tamam ben tanıdım. Tanıdım şimdi. Tamam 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 tamam.
Hocam şöyle geldim, nasılsınız, ben sizi tanıyorum.
Tabii tabii ben şimdi tanıdım.
Size, size şöyle, ben şimdi bir, bir müsaade, çok.
Ama ama saçların kırlaşmış birazcık yani.
E, hocam siz daha genç kalmışsınız. Şöyle siz daha genç kalmışsınız ama.
Ama sizin sayenizde.
Ta, yo, tabii biz genç bırakıyoruz insanları.
Yok sizin sayenizde genç kaldık.
<laughs> Tabii.
Yani peşinde koşturmaktan, hak aramaktan genç kaldık. Atletik olduk.
Ya şöyle bir dakika. Biz e, Türkiye'yi o noktaya getirdik ki bu badirelerden çıkartıp İnsanımızın moral motivasyonunu düzelttik elhamdülillah.
Şimdi
O da zinde kaldı. Biz yaşlandık. Niye?
bakın.
Çünkü Marco Paşalık yaptığımız için, hizmet ettiğimiz için, milletimizin dertleriyle dertlendiğimiz ve bu dertleri çözümleme noktasında canla başla samimiyetle liderimiz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde Türkiye'ye gerçekten çağ atlattığımız için hayır, tabii ki bu yorgunluk efendim olur ama şöyle bu yorgunlukla
E, aynen öyle. Aynen öyle. Peki. Biz de diyoruz ki yorgunluk var. Biz de diyoruz ki çağ atlatmaya biz de